İstanbul'un fethinden sonra Fatih, umûmî bir af ilan etmiş ve Bizanslı mahkumları serbest bırakmıştı. Bunlar arasında iki filozof papaz vardı. Fatih, onlara cezalarının sebebini sordu. Onlar da şöyle dediler: Bizans'ın en ileri gelen papazlarıydık.
Biz,
Kralın zulmünden, işkencelerinden, yaptığı rezalet ve sefahatten dolayı kendisini ikaz ettik. Akıbetinin kötü, yıkılışının yakın olduğunu ve devletinin çökeceğini söyledik. O da, bu ikazımıza kızarak bizi zindana attı.
Bu ifade.
Fatih'in dikkatini çekti. Papazlara, Osmanlı Devleti hakkındaki düşüncelerini sordu. Onlar da, ancak bir müddet sonra kanaatlerini bildireceklerini ifade ettiler. Papazlar, ellerindeki beratla her yere girip çıktılar. Sabahın erken saatinde bir bakkala giderek bir şeyler almak istediler. Bakkal onlara, ben siftah yaptım, siftah yapmayan komşumdan alın, dedi. Bu kardeşlik ruhuna şaşırıp kaldılar. Tetkiklerine devam ettiler.
En kalabalık ve en
Issız yerlere kadar her tarafı dolaştılar. Herkesle sohbet ettiler. Faziletten başka bir şeyle karşılaşmadılar. Bir çarşıya girdiler ki, o esnada ezan okunuyordu. Esnaf, dükkanını kilitlemeden camiye gidiyordu.
Hiç kimse,
Bir başkasına haset etmiyor ve kıskançlık beslemiyordu. Sanki herkes, birbirinin teminatı altındaydı. Namazı, huzur içinde ve adeta son namazlarını kılıyormuş gibi eda ediyorlardı. Kimse kimsenin hakkını yemiyor, birbirini kırmıyordu.
Kimse,
Kul hakkıyla kıyamet günü Mevla'nın huzuruna çıkmak istemiyordu. İstisnasız herkes, Allah rızasını düşünüyor, Allah rızası için konuşuyor, Allah rızası için yaşıyordu. Sultanın ömrü ve ordusunun muzafferiyeti için dua ediyorlardı.
Cemiyet, ince ruhlu,
Dikkati kalbiye sahibi derin insanlarla doluydu. Papazlar, bu halleri görüp şaşkına döndüler. Kaç şehir dolaştıkları halde, mahkemelerde ağır cezalık bir davaya rastlamadılar. Hırsızlık, katil, ırza tecavüz, dolandırıcılık adeta meçhuldü. Bir muhakeme onların çok dikkatini çekti. Hayret içinde kaldılar. Kadı efendiye bir davacı ve davalı gelmişti. Davacı, şöyle bir mesele arz etti.
Efendim,
Bendeniz bu din kardeşimin falan tarlasını satın aldım.
Ekim için
Çift sürerken, orada altın dolu bir küpe rastladım. Küpü alıp, tarlasını satın aldığım bu kardeşime götürdüm.
Buyur.
Bu senindir, al, dedim. O da, ben bu tarlayı altı ve üstü ile sattım. Artık bana helal olmaz, deyip kabul etmedi. Halbuki toprağın altından bu küpün çıkacağını bilse satmazdı. Kadı efendi, öbür kişiye söz verdi. O da, durum aynen kardeşimin arz ettiği gibi vaki oldu. Fakat, ben ona tarlayı satınca, altı ve üstü hepsi içine girer düşüncesindeyim. Nasıl üstündeki mahsulden bir hakkım yoksa, altındakinden de öyledir, dedi.
Papazların hayretle temaşa ettikleri bu durum, Kadı Efendi için tabii bir hadiseydi. İslam'ı hakkıyla yaşayan bir toplum için bu, en tabii bir haldi.
Kadı,
Bu iki gerçek Müslüman insan arasında hüküm vermekte güçlük çekmedi. Birinin salih bir oğlu, diğerinin de saliha bir kızı olduğunu öğrenince, ikisine aracı oldu. Tarafeynin rızası ile bu iki gencin nikahlarını kıydı. O bir küp altını da, onların düğün ve çeyiz masraflarına sarf ettirdi. Papazlar, bütün bunları gezip gördükten sonra, hava kararırken kızlarını bir medreseye gönderdiler. Kızlar, kendilerine öğretildiği üzere, kapıyı açan gençlere, "Hava karardı, yolumuzu kaybettik.
Bizi bu gece
Misafir eder misiniz? Çaresiziz," dediler. Talebeler, düşünüp taşındılar, nihayet kendi odalarını bu iki kıza verdikten sonra, araya bir perde gerip mangal başında sabahladılar. Sabahleyin de kızları yolcu ettiler. Papazlar, merakla gecenin nasıl geçtiğini kızlarına sordular. Onlar da, olan hadiseyi şöyle anlattılar. Kendi yerlerini bize terk ettiler. Kendileri odanın ucuna çekildiler. Ortadaki mangal ateşini ellerine alıp bırakıyorlar, birbirlerine dehşetle: "Rabbimiz bizleri cehennem azabından korusun. Bizleri, anı istikballe değiştiren ahmaklardan eylemesin," diyorlardı. Bizlere dönüp bakmıyorlardı bile. Bu misal, Osmanlı Devleti'nde iffet ve namusların teminat altında olduğunu sergilemektedir. Lakin böyle misaller çoktur. Mesela Fatih'in, Bosna fethinden sonra çıkardığı bir fermanında, "Sakın ola, Sırp kızları su almak için çeşme başlarına geldiklerinde, askerlerim oralarda bulunmayalar," demesi de, imparatorluktaki iffet ve namus teminatının diğer bir tezahürüdür. Fatih bu fermanı ile, hem askerlerini hem de teminatı altındaki Hristiyan tebanın kızlarının iffetini muhafaza etmiş oluyordu. Osmanlı ülkesini gezip görmekle vazifeli papazlar, Hristiyan mahallelerini de görmeden edemediler. Fener semtine doğru gezintiye çıktılar. Hristiyanlar bile, onların iyi bildiği fetihten evvelki zamana kıyasen değişmiş, sokaklardaki pislik dahi azalmıştı. Artık kimse kimseye zulmetmeye cesaret edemiyordu. Herkes huzur içinde işine devam ediyor, eskisi gibi içip içip sokaklarda nara atarak sarhoş olamıyordu. Fakir Hristiyan ailelere bile ev dağıtılmıştı. Papazlar, bu uzun tetkik ve teftişten sonra izin alıp Fatih'in huzuruna çıktılar. Müşahedelerini bir bir arz edip, bu millet ve devlet, böyle giderse kıyamete kadar devam eder.
Böyle bir ahlak ve yaşayışa
sahip olan insanların dini, elbette hak dinidir, dediler.
Kelime-i şehadet getirip,
Müslüman oldular. Bu kıssada da nakledildiği üzere, Anadolu insanının dürüstlüğü ve ticaret ahlakı bambaşkaydı. Anadolu'muzun 70 sene evvelki ticari ahlakını bir dostumuz şöyle anlatıyor.
evvelce çek senet bir şey yoktu.
Diye Anadolu'dan insanlarımız gelirler, alışverişlerini yaparlar ve harman sonu ödeyeceğiz, deyip giderlerdi. Biz de deftere bu şekilde not düşerdik, vakti gelince, hiçbir aksama olmadan ödemelerini noksansız bir şekilde yaparlardı. Onların bu hali, helal kazanç idraki ve kul hakkındaki titizlik ve itinalarıydı. Yani onların takva ve dürüstlükle yoğrulmuş derviş gönüllerinin bir tezahürüydü. Onların verdikleri söz, her türlü çek senetten daha kıymetli ve sağlamdı. Onların sözleri, öyle bir teminattı ki, asla istismarı yoktu. Çünkü o derviş gönüller, söz namustur
Şuuruyla yaşıyorlar.
Selam ve dua ile, Allah'a emanet olun dostlar.